Ey mutluluk arayanlar, ey yatıp kalkıp daha mutlu olabilmek, kendini iyi hissedebilmek için dünyanın parasını ona buna şuna harcayanlar, psikologlara gidenler, sürekli her bulduğu heyecan ve eğlencenin ardına düşüp mutlu kalabilmek, mutluluğu, mutluluğu tadabilmek için hayatı kovalayanlar. Eğer Allah Azze ve Celle'ye sırtınızı dönerseniz bunların hiçbirinde mutluluğu yakalayamayacaksınız. Hep o lanetli haleti ruhiyeniz, o siyah beyaz haleti ruhiyeniz, olanca imkana rağmen mutlu olamama sendromunuz ve o depresyonlu haliniz sizi hiçbir zaman bırakmayacak. Gözünüzde gök renklenmeyecek, yer renklenmeyecek, hayat renklenmeyecek, mutluluğu sezemeyeceksiniz. Allah Azze ve Celle mutluluğu salih amelin, mümin olduğu halde salih amelin ucuna koydu. Bunu böylece vaat etti. فَلَنُحْيِيَنَّهُ حَيَاةً طَيِّبَةً. Diğer yandan da kendisine sırtını dönenlere sıkıntılı bir yaşam vereceğini. وَمَنْ أَعْرَضَ عَنْ ذِكْرِي فَاِنَّ لَهُ مَعِيشَةً ضَنْكَ. Bu dünya ile ilgili konuştuğumuz kısmı. Ben zaten dünya ile ilgiliyim bir dese bile bir insan, onun Cenab-ı Hakk'a yönelmekten gayrı bir şansı olmadığını konuşuyoruz. Yani ahireti hesap dışı bıraksa, ben sadece dünyada mutlu olabilmek istiyorum dese bile bir insanın, şu okuduğumuz ayetler, hayatın sahibinin bu sözlerine dikkat edilirse başka bir yolu yok. Ahiret kısmına gelince وَمَنْ أَعْرَضَ عَنْ ذِكْرِي فَإِنَّ لَهُ مَعِيشَةً ضَنْكَ وَنَحْشُرُهُ يَوْمَ الْقِيَامَةِ أَعْمَى. Kıyamet günü de onu kör haşredeceğiz. Dünyada sıkıntılı bir yaşam, ahiret günü de kör. Cenab-ı Hakk'a sırtını dönmek, Allah'ın dininden uzaklaşmak, kendi başına hayatı yaşamak için kendi başına buyruk olmak. Ahirette ama haşredilecek kıyamet günü. Kâle Rabbi lime haşarteni a'ma. Dedi ki Rabbim niçin beni kör haşrettin? Ve kad kuntu basira. Ben halbuki görür idim. Cenab-ı Hak da dedi ki kâle kezâlike etetke âyâtuna. Aynı şekilde sana ayetlerimiz geldi. Fenesîteha, sen onları unuttun. وَكَذَٰلِكَ الْيَوْمَ تُنْسَى. İşte bugün de aynı şekilde unutulacaksın. Dolayısıyla dünyasını ziyan etmek ve ahiretini de heder etmek isteyen kimseler Cenab-ı Hakk'a sırtını dönerler. Dünyasını da mamur etmek, hoş ve güzel kılmak isteyenler İçinde savaşlar bile olsa, içinde Cenab-ı Hak uğrunda işkenceler bile olsa, kendini mutlu, zinde, hoş hissetmek isteyenler. Koşulların mutlulukla doğrudan ilişkili olmadığını bilenler. Hislerimizin aslında önemli olduğunu. Bu kadar şeyim var ama kendimi mutlu hissetmiyorum. Kendini mutlu hissetmedikten, iyi hissetmedikten sonra bu kadar varlığın olmasının ne anlamı var? Cenab-ı Hak senin hislerini kontrol eden, sana hislerini yaşatan Cenab-ı Hak sana mutluluğu vaat ediyor. O andan sonra varlık az olmuş, çok olmuş, bu kez de bunun bir anlamı yok. Önemli olan insanın kendisi iyi hissetsin kendini, mutlu hissetsin kendini, bedbaht olmasın. فَلَنُحْيِيَنَّهُ حَيَاةً طَيِّبَةً. Eğer Yüce Yaratan'ın kudretini en küçük bir şekilde görmüş isek, fark etmiş isek, onun gücünü, ilmini azıcık kavramış isek, bu sözünün yere düşmeyeceğini bilmemiz icap eder. فَلَنُحْيِيَنَّهُ حَيَاةً طَيِّبَةً. Eğer bunu anlayamazsak o andan sonra biraz daha fazla paranın esiri oluruz. Biraz daha fazla kariyerin, biraz daha fazla makamın peşini kovalarız. Zihnimizi hep bu meşgul eder. Şu kadar kazandım ama şurada olsa var ya iki katı kadar kazanacağım. Bu günlerce kafanızı yorar, bitap düşürür sizi. Çünkü her şeyin ona bağlı olduğuna neredeyse ikna olmak üzeresinizdir. Olmazsa da olur, böyle de mutlu olabilirim, gerekli girişimlerimi yaparım, Rabbim nasip ederse olur, etmezse de olmaz. Bu esenliğe ve serin kanlılığa kavuşmak, bu bahsettiğimiz anahtara sarılmakla ilişkili bir şeydir. Mümin olmak ve hayatta salih ameli öncelemek. Bir kişi mümin olur ve hayatta salih ameli öncelerse, bu dediğimiz prangaları Cenab-ı Hak onun üzerinden kaldırır ve o kişi o andan itibaren bahtiyar olmaya başlar. Mutluluğu yaşamaya başlar ve o bahsettiğimiz çoğu insana zor ve sıkıntılı gelen salih ameller zevk vermeye başlar. Onlardan keyif almaya başlar. Önceki derslerimizde konuştuğumuz o sabah namazları, o gece ibadetleri, Resulullah'ın örnekliğinde gördüğümüz ancak onu taşmaksızın o güzelim ibadetler ona mutluluk katmaya başlar. Nasıl olur ya?
Dediğini duyar gibiyim şeytanın. وَلَكِنَّ اللّٰهَ حَبَّبَ اِلَيْكُمُ الْا۪يمَانَ وَزَيَّنَهُ ف۪ي قُلُوبِكُمْ. O duyguları yöneten, duyguları yaşatan yüce kudret artık imanı sevdirmeye başlar. İmanın delisi, tutkusu içerisinde olmaya başlar insan. Habbebe ileykumul iman. İman sevimli olmaya başlar. وَزَيَّنَهُ ف۪ي قُلُوبِكُمْ. Kalplerde Cenab-ı Hak imanı süslemeye başlar. O ibadetlerden haz duyar. Öyle güzel, öyle hoş hisseder ki kendisini, ne kadar mutluluk verici bir şeymiş. Hiç de böyle olduğunu düşünmemiştim demeye başlar. Bu süreçleri elbette yaşayan insanlar var. Onlar ne söylendiğini, Cenab-ı Hakk'ın söylediklerinin gerçekte ne manaya geldiğini yaşayarak seziyorlar. Dilerim Allah Azze ve Celle bize de bunun tatminini, hoşnutluğunu ve mutluluğunu somut şekilde yaşatsın. وَلَكِنَّ اللّٰهَ حَبَّبَ اِلَيْكُمُ الْا۪يمَانَ وَزَيَّنَهُ فِي قُلُوبِكُمْ. Ve böyle kimselere normalde insanlara hoş görünen o masiyetler nahoş görünmeye başlar. وَكَرَّهَ اِلَيْكُمُ الْكُفْرَ وَالْفُسُوقَ وَالْعِصْيَانَ. Ne kadar çok isteriz böyle bir şeyin bize de yaşatılmasını.